Erkek sen buraya gel de kapışalım oğlum. Aha geliyor vallahi. Tepenize bir bomba bindireceğim. Of, önüme geldi. Abo bana vuracak şimdi. Lan bana vuracak. Call of Duty Mobile Türkiye yetkilisiyle maç attığımız heyecan dolu videoya ve çok kalabalık olacak anlara sen de hazır ol diyorum. Bu daha önce çekmediğimiz tarzdaki konsepte ilk videomuzda çok heyecan dolu anlar yaşayacağımızın kanaatine vardım. Çünkü burası kara borsa ve bir sürü değişik değişik dayılar var. Çok fena kapışma olacak ve bu heyecan dolu videoya başlamadan önce şöyle bir beğen butonuyla videomuzu desteklersen çok sevinirim. Ve izninle silah bulup aşağıdaki dayıyı harcamaya gidiyorum. Kardeş ne yapıyorsun utanmadan orada benden izinsiz loot mu yapıyorsun lan? Nasıl bir maçinosun sen? Oy biri yalnız <laughs> çok fena tek atacak bana. Yukarıdan çok fena bir hasar yedim. Dayıcım biraz yavaş, altmış hasar vurdu. Utanmaz arlanmaz. Erkek sen buraya gel lan. Erkek sen buraya gel de kapışalım oğlum. Aha geliyor vallahi. <laughs> Neredesin? Metin Bey de geliyor yukarıda. Burada hitap edelim derken, beni savunmaya giderken dayıcım nereye gidiyorsun? Hani erkektin üstüme atlamıştın. Hani erkekliğini görelim biraz. Oy adamı yukarıdan işte Ivan var ya, Ivan. Bak Ivan'ın arkadaşı mısın? Kankisi misin? Nesin? Çok fena yaparım Escobar. Zaten kurşunum bitmiş, başka kurşun bulamıyorum. Oğlum bak, bu adamı siz düşürmeye utanmıyor musunuz? Yukarıdan hangi utanmaz arlanmaz sıkıyor? İki saattir canımın içinden geçtin. Yani kendime gelemedim daha, sen nereden çıkıyorsun? Bu çocuk yüksek ihtimal bu çocuktu. Bilmiyorum ama yani bize bir nefes aldırmadılar. Bu kara borsaya bildiğiniz gömdüler yani. Hiçbir hareket, hiçbir şey yapamıyoruz. Ama çok şükür ki istediğimiz silahları almaya başladık. Bir de görünmez çıktı başımıza. Böyle heyecan dolu konsepte, daha önce yapılmamış konseptteki videoların devamlı gelmesini istiyorsan bu videolarla alakalı görüşlerini yorumlara hemen yazmanı istiyorum. Ve tepede bir dayı vardı. Baba bak kaçıyor bir de. Utanmadan kaçıyorsun değil mi? Daha demin Ivan'a. Bu çocuk işte. Benim neredeyse içimden geçen, bizim yetkilimizi düşüren dayı buydu. altmış canımızı aldı utanmadan ve kaçıp gidecekti. Oo, bir arabalı dayı daha geliyor. Maşallah biz kara borsa dedik. Hani önceden kalabalık olur mu olmaz mı? Onun bir muammasında kaldım yani. Dedim ki benim mekanım sanatoryum. Orası kalabalık olur ama gerisi kalabalık olur mu bilemem dedim. Ama dedim bir farklılık olsun. Bu maçta değişik bir yere atlayalım. Metin Bey de sağ olsun bizi kırmadı. Beraber maça girdik. Heyecan dolanlar yaşayacağız. Win görmeye çalışacağız. Biraz sıkıntılı bir maç olacak eminim. Çünkü çok fazla real oyuncu var görüyorsun. Çok karışık, heyecan dolu bir maç olacak. Bu konseptimiz heyecan ve eğlenceye dayalı olacak. Her videoda biliyorsun ki bilgi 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 yapmıyorum. Seni sıkmak istemiyorum. Bilgi videolarını da isteyen var. Heyecan dolu videoların da gelmesini isteyen var. Terminator modon abi oyna. Hani çok hard oyna, sağlam, güzel oyna diyenler de var. Ona göre her konsepte karışık karışık videolarımız gelmeye devam edecek. Yani bir video bilgi olurken bir video heyecan eğlence olacak, bir video hardcore olacak, sert oynayacağız vesaire. Ve bazı videolarda böyle farklı tarzda olacak. Hani normalde yetkililerle maç yapabiliyor muyuz? Hayır. Adamların zamanı oluyor mu? Hayır. Bizim zamanımız oluyor mu? Bazen denk getiremiyoruz yani. Ama kara borsada denk geleceğiz. Kara borsa hala bitmiş değil.
Repol'ü de hızlı bir şekilde bitiriyoruz. Bunun takımı kalmamış. Direkt düştü çocuk. Başka var mı beyler? İçimden bir ses diyor ki bu maç çok fena olacak. Çok real oyuncu var. Bizim bize <laughs> içimize geçecekler gibi ama en azından tek olmayacağım. Arkamda bir koskoca yetkiliyi barındırmış olacağız. Onların yetkileri <laughs> bizi düşünmeme yetecek mi bilmiyorum. Biraz sıkıntılı olacak ama. Botçum seni de bir alalım da bu kara borsadan çıkmak istiyorum. Evet çok şükür bayanlar ve baylar benim mekana geldik. Ama tam geldik ki helikopterli bir dayı kaçtı buradan. Kardeş sen şimdi kaçarsın. Çekirge bir sıçrar, iki sıçrar, üçüncü de bize yakalanır. Onu söyleyeyim. Helikopterle kaçman seni kurtarmaz. Biz de helikopterimizi alacağız yeri gelirse. Çok fena olacağız ama ben sanatoryum yani benim mekanı temizleyip temizlemediğimden emin olmak istiyorum açıkçası. Aha bir tane görünmez çıktı. Dayıcım sen mi görünmezsin seni gidi numaracı seni Mariano. Oğlum burası <laughs> bak futbol listesi belirlemiyoruz bak. Sen futbolcu musun? Call of Duty Mobile oyuncu musun? İlk önce bir ona bir karar ver. Ondan sonra bir sonraki maç görüşelim. Yalnız canlar çaktırmayın. <laughs> Ben helikopter bulamadım. Sargos Bey'i de alıp artık gideceğiz bir yerlere. Ne kadar idare eder. Oy şerefsizin biri düşürdü. Oğlum sen nasıl utanmaz arlanmazsın. Bak o dedim ki o adama dokunmayın. O adama dokunursanız canınızı fena yakarım dedim. Anlamıyor musunuz siz? Beyniniz kıt mı Ghost? İsmi de Ghost'muş. Dur ben sana Ghost'u göstereceğim. Nerede? Söyleyin hemen. Bulalım onu. Hemen. Oy adam önümden uçtu. Ulan ben yukarıya çıkıyorum o aşağı iniyor. Nasıl bir nasıl bir tevafuk bu? Dur kardeş gitme. Sen mi vurdun lan onu? Lah Metin Bey'i kurtaramadık ya. Neyse. Canımız sağ olsun. Bassak da bir sonrakine gelecek. Artık alan içinde buluşacağız. Umarım güzel bir kapışacağız burada. Şu drop'u da bize yar ederlerse bu drop'u alıp kimseye bulaşmadan kendi yolumuza gitme planım var. Beyler bulaşmayın bana. Bulaşana... Of! Nereden geldi bu? Silahları fena değişiriz dedim. Tepedeki dayı bak sana sesleniyorum. Hiç üzerine alınmıyorsun bakıyorum ama. Bak kulağını çekerim oraya gelirsem ha. Bak hala sıkıyor bak. Utanmadan hala füze atıyor oğlum. <laughs> Füzeci başım oldun. Bombacı mülayim mi oldun başıma? Dur dur bekle ben sana bir erkeklik elinin tadına baktıracağım ama şuradan da bir araba da geçiyor. Nereye gideceğimi de şaşırdım arkadaş. Adam füze atıp duruyor. Helikopteri kaldırmasak kafamıza bir füze yiyeceğiz dayıdan ya. Dur bekle kardeş bekle. Sana bir muamele yapalım. Senin bazı tarafların çok kaşınıyor. Herhalde senin günün gelmiş belli. Bir tane bir eşref saatinde bir muamelemizi yapalım. Bekle yaklaşacağım güzel kardeşim sana. Sen bana füze atıyordun değil mi? Bombacı mülayimdin değil mi sen? Neredesin? Camı basıyorsun utanmadan. Şunu yersin. Bir kendine gelirsin. Arkadaşın da sıkıyor oradan. Bekle o arkadaşına da gelecek sırası. Herkes sırasıyla kardeş. Tokat manyağı yapacağız birazdan onlara. Uzaktan mı sıkıyorsun? Şunu da bir alıyorsun amca Dortum. Nasıl değişik bir ismin varsa. Yiğitcan Türkmüş. Oy bir tane daha görünmez. Az daha gidiyorduk. Az daha gidiyorduk. Görünmezmiş çocuk. Madem şurada bir ses mi duydun lan bu şeyin arkadaşı. Bu şeyin arkadaşı neydi o? Bombacı mülayimin arkadaşı lan bu kurtarmaya gelmiş. Lady Cream. Hmm, bu da hatunmuş ya. Hatun da almış olduk ama kusura bakmayacaksın.
İçimden bir ses. Oy. Şu tanklı dayıyla işimiz bayağı bir belaya girecek gibi görünüyor. Şurada da gördüysen canlar dörtlü mü nedir bilmiyorum ama fazla kalabalık bir takım var. Buraya girip girmemek arasında kaldım. Sargos Bey'i de tanka bindirdik. Güzel tank versus tank atacaktır. Şu tanklı dayı çünkü çok sıkıntı yaşa-, yaşatabilir bize. Geri kalanlar da herhalde full real oyuncu gibi gözüküyor. Orada gördüğün gibi bir takım vardı. Artı olarak da bir tanklı dayı var. İşimiz zor yani. Şunları biraz üstüne gideyim diyorum. Çünkü ileride bize sıkıntı yaşatacaklar. Alana sokmak istemiyorum bu dayıları. Bunlara bir taktik yapacağız ama gelmiyorlar. Biraz yakınlaşalım bari. İşimiz çok riskli ama. İnşallah Metin Bey'i yarı yolda bırakmayız. Biraz agresif oynayacağız. Çünkü dörtlü takım sıkıntı yaşatabilir bize. Dayılar geliyor musunuz? Geliyorsanız size bir ikramda bulunmak istiyorum. Geliyorsanız eğer arkalayacağım ama çok fena olacak. Of, bilemedim lan. En büyük hata işte. Early maçta dört versus bir atarken bir kişiyi kesin başta düşürmen lazım. Direkt. O seni görmeden önce düşürürsen çok büyük avantaj elde edersin derken temiz bir şekilde düşürdük. İkinci gelecek mi üstümüze? Biraz ayrı oynarlarsa hoşuma gider. Ayrı mı oynuyorsun canım? O zaman şöyle bir sen bir tek... Oo, Türkmüş bu. Mayıs kelebeği. Vay be. Mayıs'ı geçtik ama kardeş senin günün geçmiş. Oo, üste geliyor bunlar. Lan üste geliyor. Oy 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 oy. Hamza. Lan bunlar Türk mü yoksa? Hamza İhsan Kurt. Yoksa Almancı Türkler mi? Biri tam Türk, biri Almancı Türk olabilir. Almancı bunlar. Üçünü aldık yanılmıyorsam. Dördüncü bir kişi kalmış olması lazım. Eğer diğerleri birbirlerini kurtarmadıysa o sıkıntı kurtarmışlar bak. Bu dayıyı daha demin düşürmüştüm. Dikkatini çekerim. Şimdi sonuncu dayı kaldı. Bir şöyle bir... Uf. Var ya, içimden geçiyorlardı canım. Neredeyse yok. Uy, bayağı zorlandım. Son yani son vurduğum dayı çok zorladı beni. Gerisi zorlamamıştı. O Metin Bey sıkışmış, canı çok azalmış. Bu tanklı dayı ona sıkıntı çıkaracak diye düşünüyorum. Botçum, kaderin cilvesinden kaçamaz. Oha, ne kadar hızlı bir botsun sen ya. Nedir bu ya? İki saattir seni kovalamakla geçti lan vaktim. Bot musun gerçi emin değilim de çok fena kaçıyorsun, oradan eminim yani. Allah Allah. Çocuk bildiğiniz bütün evi dönderdi bana ya. La oğlum sen manyak mısın? Bütün evi dönderdin bana ya. Ayıptır günahtır, yapma ya. Metin Bey orada birini aldı. Kışık buralar ya. Zaten zırhım çok kötü durumda. Biraz yenilersem çok iyi oldu. Şurada sadece tek bir evim kalmış alanda. Öyle gözüküyor. Şu eve de bir bakalım ya. Feci bakıyorum biraz. Bu tanklı dayı da şimdi alana gelecek. İşimizi biraz sıkıntıya sokacak. Ben arkam sağlam oğlum. Arkama güveniyorum ben. Bir kere de yani one man squad oynamamışız. Arkamıza güvenelim derken iki kişi lan bunlar. Biraz hasar. Çok kötü oynadım be. Fazla hasar vuramadım. Niye öyle oynadık bilemedim ama bir tane bombayı hak ediyor bunlar. Bir tane bombayı hak ediyorlar. Hepinize bir bomba bindireceğim. Of, önüme geldi. Allah cezanı vermesin. Al şu silahı. Al şunu. Uf. Az daha yani. Sağ olsun Metin Bey de kurşunumuz kalmadı be. <laughs> Kurşunumuz kalmadı. İçimizden geçecekler şimdi. İyi bari son zamanlar oynayamadık ama hatamız telafi. Uf, sağdan da biri geliyor. Oo, çok güzel ya. Bir yerden daha hasar yedim. Tank da oradan vuruyor. Sağ taraftan da bir vuruşmalar var. Tanka da biraz daha hasar verelim bari. O çocuk maç sonuna kadar tanktaydı ya. Bayağı adam vurdu biliyor musunuz İbo? Bayağı bayağı adam vurdu yani. Onu da mı ye? Ondan da hasar yedi. Tank bayağı hasar yedi şu an ya. Biraz daha vuralım.
Abo bana vuracak şimdi. Lan bana vuracak. Oy. Cezanı vermesin. Biraz daha patlayacak. Patladı patlayacak. Çok az kaldı ya canı. Biraz daha. Biraz daha yedi. Ya gitti gidecek ya. Çocuk yani canı çok az. Kalmış zaten bir kişi sadece tanklı kalmış. Hadi biraz daha yedi. Çok güzel be. Metin Bey de son vuruşu yaptı. Tertemiz bir maç izledik.
Arkadaşlar bu farklı konseptteki heyecan dolu videomuzu da seninle birlikte böylelikle sonlandırıyoruz. Temiz bir win olduğunu düşünüyorum. Bir sonraki daha nice farklı konseptteki güzel videolarda görüşmek üzere. Görüşlerin benim için çok değerli. Videoyla alakalı görüşlerini yorumlarda da yazmayı unutma. Bir sonraki daha nice güzel videolarda görüşmek üzere. Ben Berşah, görüşmek üzere.